Yapacaksınız bana. Evet, Ozan Akın Super Chat iki yüz yirmi T L desteğin için teşekkürler Ozan. Ee, en güvenli yazışma programı hangisi? En anonim kalabileceğimiz. Bunun hakkında bizim bir yayın... Bak ben bu arada sürekli söylüyorum ya böyle. Bunun hakkında bir videomuz var, bir e, şeyimiz var falan diye. Hani sizi gıcık etmek için söylemiyorum. O videolarda genelde daha detaylı konuşuyoruz. Dolayısıyla hani belki gitmek isterseniz sorunuza cevap olursa diye e, söylüyorum. E, tabii cevabını ben kendi adıma vereceğim ama orada bir de Nihat abiyle yayın yapmıştık. Güzel bir yayın. En güvenli mesajlaşma uygulaması yayınladı. E, bakabilirsin. Bence şu. Birincisi yani genel olarak uzaktan bakmamız lazım abi. Hani direkt bir tane en iyi demeyi ben genelde sevmiyorum. Bir mesajlaşma uygulamasının güvenli olması için en önemlisi uçtan uca şifreleme olması. Ama senin sorunda en anonim kalabileceğimiz dediğin için, yani burada anonim olduğu zaman anonimle güvenlik arasında farklılık var çünkü. Mesela güvenlik ben WhatsApp'ta kullanırım. WhatsApp'ta uçtan uca şifreleme varsa yine e, bir nebze güvenli demektir. Ama e, WhatsApp'ta telefon numaramı verdiğim için anonim kalamıyorum. Yani telefon numaram bir defa direkt benim e, adıma kayıtlı bir telefon numarası. E, anında fişlenebilirim. Yani anonimlikle güvenlik arasında fark olduğu için e, şunu söyleyebilirim. Yani Briar var. Briar kullanılabilir ama karşı tarafı da ikna etmen lazım kullanmak için tabii. Ya da mesela X M P P kullanabilirsin. Ee, X M P P'den herhangi bir sunucudan anonim hesap açabilirsin ve diğer X M P P hesaplarıyla konuşabilirsin. Matrix de olabilir yine. Ama mesela Malik Kalaycı Signal demiş. Signal olmaz abi. Neden? İşte Signal'da bir defa tanımlayıcı var. Ne tanımlayıcısı var? Her ne kadar Signal'da mesaj yazdığınızda işte metadataları otomatik olarak siliyor olsa bile ee, telefon numarası lazım. Telefon numarası bir tanımlayıcı yani. O Yusuf abi bu yayında az <laughs> destek olan herkese teşekkürler. Tekrar desteğin için teşekkürler Ozan. Biliyorsun galiba. Evet Ozan tekrar. <laughs> Tekrar desteğin için teşekkürler. Ee, cevabın için teşekkürler. Videoyu izleyeceğim. Ayrıca şunu sormak istiyorum. Sesli görüşmelerde peki tavsiyen nedir? WhatsApp güvenli midir? Bunu güvenlik açısından soruyorsan bak, anonimite açısından soruyorsan az önceki verdiğim cevap geçerli abi hala. Ama e, güvenlik açısından WhatsApp şu an kağıtta güvenli. Kağıtta dememin nedeni şu. WhatsApp'ta uçtan uca şifreleme var. Uçtan uca şifrelemenin ne olduğunu bu arada e, bilmiyorsanız bu konu hakkında da yaptım. Yine çok az izlenen, yani diğer videolara kıyasla. Belki onu güncelleyebilirim. Güncellemeyi istiyorum. E, uçtan uca şifreleme nasıl çalışır videosu var. Çok basit temel olarak grafiklerle nasıl çalıştığını anlatıyorum. E, uçtan uca şifreleme bilmeyenler için sizin mesajlarınızın sunucu tarafından görünmemesini sağlıyor. Anahtar değişim süreciyle Hellman Diffie e, Exchange diye geçiyor bu galiba.
Ben mesela e, Ozan'a mesaj atıyorum. Ozan bana mesaj atıyor. Bu belli bir sunucudan geçiyor ama bu bunun esnasında şey yok. E, sunucu benim bizim mesajlarımızı çözemiyor. O açıdan baktığımızda evet, WhatsApp'taki sesli görüşmeler güvenli. Hatta normal şebeke görüşmesine kıyasla WhatsApp görüşmesi daha güvenli. Yani şebekede direkt Türk Telekom, Vodafone, Turkcell, e, herhangi bir yüksek kurum mevkiindeki birisi dinleyebilir. <laughs> Öyle bir şey var. E, dolayısıyla WhatsApp daha güvenli ama WhatsApp'ta da şöyle bir şey var abi. WhatsApp açık kaynak değil. Yani tamam, uçtan uca şifreleme mekanizması var diyor arkada ama maalesef ne istemci tarafı ne sunucu tarafı açık kaynak. Ee, ya tabii uçtan uca şifreleme var bu arada. Yani yok değil ama keşke istemcisi ve e, sunucu tarafı açık kaynak olsa daha güvenli derdim. Yani güvenlik açısından daha iyi derdim. Mümkünse mesela Signal WhatsApp'a göre daha iyidir. Onu kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, ama WhatsApp'ta şebekeye göre ya, ya da genel olarak diğer aramalara göre güvenli çünkü uçtan uca şifrelemesi var. Tekrar teşekkürler desteğin için Ozan. E, evet, bir e, super chat daha var. Bu arada bugün super chatleri okumaktan normal chat'i okuyamıyorum abi. <laughs> Geleceğim. Normal chat'e de geleceğim. Cevabınız için teşekkür ederim. E, rica ederim, ne demek. Ben de desteğin için teşekkür <laughs> ederim Gürkan. Evet, bakalım bakalım bakalım. Anahtarlar takas alırken man in the middle yapılırsa anahtarları çalarak şifre çözülemez mi? Hayır. Yapamıyorsun. Man in the middle yapamıyorsun işte. Olay orada. Yani man in the middle yapabilmen için e, uçtan uca şifreleme mekanizmasının direkt arka kapı olması lazım. Öyle söyleyeyim. O yüzden şey önemli. Yani uçtan uca şifreleme mekanizmasının düzgün çalıştığını anlayabilmek için istemcinin tamamen açık kaynak olması lazım ki hani mekanizmada bir arka kapı olmadığını anlayacaksın. Yoksa mekanizmanın kendisinde bir arka kapı yoksa man in the middle yapamıyorsun yani. Öyle bir şey yok. İşte zaten şu an e, Avrupa'daki birçok ülkenin İspanya başta olmak üzere yapmaya çalıştığı şey şu. E, bu mekanizmaya, uçtan uca şifreleme mekanizmasına arka kapı eklemek. E, böylece işte kolay, çünkü zaten bu arada şunu da söyleyeyim. Şirketlerin WhatsApp, e, ne bileyim Instagram ya da diğer bütün aklına, aklınıza gelebilecek mesajlaşma şirketlerinin uçtan uca şifreleme getirmesinin nedeni aslında sizin güvenliğinizi çok önemsediklerinden değil abi. Niye? Çünkü devleti başlarından savmak istiyorlar abi bir yerden sonra. Çünkü her seferinde bunlara sürekli şey geliyor. E, onu ver, bunu ver, şunu ver. Zaten yıllık yayınladığı raporlara bakarsanız ne kadar fazla istek gittiğini görürsünüz. Sürekli devletlerden kullanıcıların e, mesajlarını, şunlarını, bunlarını istiyorlar. Ne varsa ellerinde istiyorlar. Ve artık bu durumdan bunaldıkları için ya hala veriyorlar bu arada ellerindeki verileri, meta verileri veriyorlar. Ama mesajlamaları en azından şifreliyorlar işte. Onlar bizde yok, biz bile erişemiyoruz diyorlar. Yani hani oradan işin ucundan sıyrılıyorlar. E, çünkü başları yanıyor. Sürekli e, verdiklerinde de e, mesajları bu şekilde dağıttıklarında. Aslında sizin güvenliğinizi çok aşırı önemsediklerinden de değil. O da, onu da e, akılda tutmak lazım. E, evet.
Yani veri tabanına kaydedip kendileri maillerin içindeki ana, o anahtarlarla göremezler mi? Proton Mail açık kaynak deme, lütfen adamların sun, sunucusundan kullanabilmiyoruz. Arkadaşlar ya bak şunu anlamanız lazım. Uçtan uca şifreleme adamların serverlarında üretilmiyor anahtarlar. Sizin istemcinizde üretiliyor. O yüzden diyorum uçtan uca şifreleme videosunu izleyin. Yani bana geçen birisi de yazmış Proton Mail nereden biliyorsun işte böyle öneriyorsun falan filan. Abi uçtan uca şifrelemenin ne olduğunu anlamanız lazım önce. Yani uçtan uca şifreleme dediğiniz şey sizin istemcinizde bir anahtar üretiliyor, tamam mı? Bir gizli anahtar, bir herkese açık anahtar üretiliyor. Daha sonrasında e, karşı tarafın, yani sizin konuşacağınız kişinin tarafında bir herkese açık anahtar, bir de kişiye özel gizli anahtar, yani sunucuya daha hiç gitmeyen bir anahtar üretiliyor. Daha sonrasında burada belli başlı takaslar yapılıyor. Sizin gizli anahtarınız hiçbir zaman sunucuya gitmiyor. Sizin gizli anahtarınızla herkese açık anahtarınız birleşiyor. Karşı tarafın gizli anahtarlarıyla herkese açık anahtarı birleşiyor ve bununla birlikte şifreler çözülüyor. Yani şimdi ben burada böyle anlatıyorum, karışık oldu. Grafiklerle dediğim gibi uçtan uca şifreleme videosunu e, videosunda anlatıyorum. Bu arada kızmış, kızmış gibi olmayayım. Counter Strike Capsule Openings. <laughs> Galiba kapsül açılışı yapıyorsun kanalında ama sana kızmış gibi olmayayım abi. Ee, yani bu bana böyle sürekli geliyor. YouTube'a yorumlara falan da yazıyorlar. Nereden biliyorsun? Abi uçtan şifreleme öyle çalışmıyor çünkü. Yani istemcide üretiliyor anahtarlar. Lütfen.